Merhaba, Merkez Efendi Devlet Hastanesi'nde fizyoterapist olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere uzun süre yatağa bağımlı olan hastalarda hastaya uygun form verme ve yatak içi egzersizlerle ilgili kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle bu bilgilere geçmeden önce bu egzersizleri ve pozisyonlamayı niye düzgün yapmalıyız? Onunla ilgili aktarımlarda bulunmak istiyorum. Eğer hastamız yatakta uzun süre hareketsiz kalırsa sayabileceğimiz sıkıntılar yaşanabilir. Öncelikle solunum sıkıntısı yaşanabilir ve hastada balgam oluşur. Bu da akciğer kapasitesinin azalmasına ve e, solunum kapasitesinin düşmesine sebep olur. Hastamızda ciddi sıkıntılar yaratır. Bir diğer yaşayabileceğimiz sorun kalbe giden damarlarda pıhtı oluşabilir. Bu da kalp krizi riskine, beyne giden damarlarda da pıhtı oluşursa beyin kanamasına ve felçlere sebep olabilir. Bir diğer yaşayabileceğimiz sıkıntı sindirimle ilgili problemlerdir. Bu da hastamızda kabızlığa neden olabilir. Başka bir yaşayabileceğimiz ciddi problem kaslarımızda zayıflama, kemik erimesi ve eklemlerde donma oluşur. Bu da hastamızın yatakta ciddi anlamda ağrılar içinde yaşamasına sebep olur. Diğer bir yaşayacağımız önemli problem yatak yarası açılır ve bu yaralar büyüyüp derinleşirse hastayı kaybetmeye varan ciddi sonuçlar ortaya çıkabilir. Konuyu bu şekilde özetledikten sonra hastalarımıza verebileceğimiz basit pozisyonlara geçebiliriz. İlk önce sırt üstü yatış pozisyonu. Bu pozisyonda dikkat etmemiz gereken temel noktalar öncelikle hastamızın rahat etmesini sağlamak, yatağa değen kemik çıkıntılarının altına minik yastıklar koymak, özellikle ayak bileğinin dik olmasına dikkat etmek gerekir. Hastamızın bu pozisyonda hem rahat soluk alıp vermesi hem de gevşemesi sağlanır. Bir diğer yatakta kullanabileceğimiz pozisyon yan yatış pozisyonu. Burada da gördüğümüz gibi yukarıda kalan kolun altına bir yastık koyuyoruz. Diz kapakları ve ayaklar, ayak bilekleri birbirine değmemesi için yatak arasına da yastık koyuyoruz. Bu da hastamızın rahat ettiği pozisyonlardan biridir. Oturma pozisyonu eğer hastamızın tansiyon problemi yoksa ve şuuru açıksa tercih edebileceğimiz bir pozisyondur. Hastamıza bu pozisyona getirmeden önce hastanın şuurunun açık olması, bize katılması gerekir ve birden bu pozisyona getirmemeliyiz. Aksi takdirde tansiyonu düşebilir. Önce yarım oturma pozisyonuna, sonra bu oturma pozisyonuna geçiş sağlanabilir. Bir diğer pozisyonumuz hafif yüzü koyun pozisyonu. Burada gördüğümüz gibi hastanın yine ince bir yastığı var. Karın altına ince bir yastık koyuyoruz ve yine bacaklarının altına da bir yastık koyuyoruz.
Burada tam yüzü koyun pozisyonu. Bükülü olan kolumuzun altında bir yastık var. Bükülü olan bacağımızın altında bir yastık var. Bu şekilde hastanın rahat edebileceği bir pozisyon sağlıyoruz. Bu pozisyonların belirli sıklıklarla değiştirilmesi gerekir. Eğer hastamızda yatak yarası açılmamışsa hastanın pozisyonunu iki saatte bir, yatak yarası açılmışsa yarım saatte bir değiştirmemiz gerekir. Ayrıca uzun süre yatağa bağımlı hastalarda yatağın temiz olması, çarşafın düzgün olması ve havalı yatak kullanımı da önerilebilir. Şimdi sizlere hastamıza yatak içerisinde yaptırabileceğimiz basit egzersizlere örnekler vermek istiyorum. Önce hastamızın ayağından başlıyoruz. Elimizi ayağın tabanına yerleştiriyoruz. Masaj ritmiyle çok hızlı olmadan, çok yavaş olmadan ayak bileğini hareket ettiriyoruz. Buradan bir taraftan da hastamızla göz kontağı kuruyoruz ki hastamızın canı acıyor mu, bir sıkıntısı var mı diye takip ediyoruz. Bu egzersizi yaptıktan sonra bir elimi hastanın topuğuna koyuyorum. Diğer elimi ayağının dışa doğru dönmesini engelleyecek şekilde yana koyup ileriye doğru götürüp getiriyorum. Hastamızın bizi egzersize katılması gibi bir durum söz konusuysa küçük komutlarla hastamı yönlendiriyorum. Çek, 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 it şimdi, it, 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 çek, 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 it. Egzersizleri yaparken dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta da bazen hastalarda hareket kısıtlılıkları olabiliyor. Diyelim ki ayağını buraya kadar getirdi, bacağını ve daha ileriye gitmiyor. Bu noktadan sonra biz daha ileriye götürmek için zorlamıyoruz. Çünkü bu yapmak profesyonellerin işi. Biz hastanın mevcut eklemi ne kadar harekete izin veriyorsa oraya kadar yaptırıyoruz ve bırakıyoruz. Tekrar ediyorum buradaki egzersizi. Çekiyoruz, itiyoruz. Bir diğer egzersizimiz hastamızın bacağı bükülü. Dizini dışarıya doğru açıyoruz, kapatıyoruz. Aç bakalım, aç, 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 kapat, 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 kapat. Aç, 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 kapat, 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 kapat. Aç, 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 kapat, kapat, kapat. Sonra bacağımızı uzatıyoruz. Bir elimle bacağın ağırlığını alıyorum. Bacağı yana doğru açıyoruz, kapatıyoruz. Aç bakalım, aç, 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 kapat. Açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. En temel anlamda bacak için yaptırabileceğimiz egzersizler bunlar. Şimdi hastamızın koluna geçiyoruz. Öncelikle parmaklardan başlıyorum. Baş parmağını ayırıyorum. Parmaklarını yavaşça kapatıyorum. Açıyorum, kapatıyorum. Açıyorum, kapatıyorum. Açıyorum. Parmakları çalıştırdıktan sonra hastamızın bileğine geliyor sıra. Bileğini çalıştırıyoruz.
Ondan sonra toka yapar vaziyette elinden tutup kolunu içeriye ve dışarıya çevirmeye çalışıyoruz. Bunu yaptıktan sonra kolunu bir miktar dışarıya çevirdikten sonra içeriye ve dışarıya çalıştırıyoruz. Sonra dirseğimizi çalıştırıyoruz. En sonrasında da yine kolumuzun ağırlığını alarak kolumuzu yukarıya doğru kaldırarak kolla ilgili egzersizlerimizi tamamlamış oluyoruz. Biraz hızlı geçmiş olabilirim. Üst tarafta fazla egzersiz var. Tekrar ediyorum. Parmaklarımızı açıp kapatıyoruz. Bileğimizi çalıştırıyoruz. Toka yapar vaziyete getirip içe dışa çeviriyoruz. Ondan sonra yana getirip yine içe dışa çalıştırıyoruz. Dirseğimizi çalıştırıyoruz. Sonrasında da son olarak omzu çalıştırıp bitiriyoruz. Bu egzersizleri ne kadar sıklıkla yapmalıyız? Eğer hastamız hareketlere hiç katılamıyorsa günde on beş yirmi adet yap, tane yapılması yeterli olacaktır. Ama hastamız hareketlere katılıyorsa kaslarını kuvvetlendirmek için günlük egzersiz sayısını otuza bazen kırk beşe çıkarabiliriz. otuza ve kırk beşe çıkardığımızda tek seferde yapmak yerine on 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 gibi üçe bölüp ya da on beş on beş on beş gibi yine üçe bölerek hastamızı hem yormadan hem gün içine yayarak egzersizlerini yaptırabiliriz.